Yatay masa düzleminde XZ koordinat sisteminde düzgün çembersel hareket yapan cisim şekildeki gibi saat yönünde dönüyor. Güzel. Bakın yukarıdan bakan adam için saat yönünde dönüyor. Eyvallah. Hemen ne yaptım? Ben buraya elimizi koydum. Çünkü benden ne isteyecek? Sanki böyle vektörel bir yön istiyor. Cisim B noktasında iken çizgisel hız, açısal hız, omega ve yarıçap vektörü olduğuna göre bunların yönleri hangi seçenekte doğru? Şimdi arkadaşlar bakalım. B noktasındayken yarıçap vektörü eksi x doğrultusunda. Direkt yarıçapın eksi x olanları bir seçelim. Onun konumunu gösteren vektör, yarıçap vektörü. Merkezden cisme doğru çizeceğimiz vektör. Peki omega açısal hız için ne demiştik? Açısal hız için vektörel sağ el kuralı buluyorduk. Sağ elimizin dört parmağını dönüş yönüne sardığımızda baş parmak nereyi gösteriyor? Y'nin aşağısını, yani nereyi? Eksi y'yi. Bu da eksi y'ye karşılık gelecek. Eledik seçenekleri, sanki çıktı. En son geldik P noktasındayken şöyle düzlemin arkasına doğru bakın şöyle bir hızı varsa bu ne demek? Eksi z doğrultusunda hızı var. Bunu da işaretledik. Doğru cevabımız Denizli'ye karşılık geliyor.